Günaydın. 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 Bugün bayağı güzel güneş var. D vitamini yüklüyorum şu an. Bugün hava cidden çok güzel ve bir saniye. Ilık bir hava var. Azıcık serin ama. Limonlu su. Size de göstereyim manzaramı.
Verdim yüzüme. Birazcık highlighter sürüyorum. Neden olmasın? Makyajım da bittiğine göre yüzümü gözümü biraz topladım. Herkese merhaba, ben Gülsüm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlük bir vlog çekiyorum. İşte ne yapacağım bugün? İşte Cadılar Bayramı 31 Ekim'de. Biraz bazı süslemeler var, size onları göstereceğim. Dışarı çıkacağım, markete gideceğim, biraz parkta gezeceğim. Bunları da sizinle paylaşacağım. Yani şu an aklımda net bir şey yok. O yüzden hepinize merhaba demek istedim. Böyle. Artık çıkabiliriz dışarıya. Evden çıktım şimdi. Üzerime kot ceketimi aldım. Biraz hava serin. Giyebilirim her an. Muhtemelen ilk önce markete bakarım bir. Başka markete alacağım ürün var mı yok mu bilmiyorum çünkü. Yapraklar da ne güzel görünüyor. Sonbahar ya.
Şimdi size bir tane kilise var, onu göstereceğim. Buranın eski yapıtlarını çok seviyorum. Daha doğrusu eski olan bütün yapıları çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Size de göstereceğim şimdi. Çok güzel değil mi yapısı falan? Eski nostaljik her şeye hayranım. Çok seviyorum çünkü. Bayağı bir güneş var.
Нижніх хрустить, думаю, що просто так.
Buraya geliyorsunuz, böyle dua ediyorsunuz. Hediye falan bırakıyorsunuz, çiçek. Kapısı falan burası. Buradan giriyorsunuz. Rengi falan çok güzel. Öyle. Yani Ukrayna'da çoğunlukla böyle yer görebilirsiniz. İşte Meryem anneleri dua ediyorlar. Burası da kilisenin bahçesi. Markete geldim. Şimdi ne kadar kalabalık. Hava güzel diye herkes dışarı çıkmış sanırım. Şurada da hazır mezeler oluyor. Ama hiç denemedim. Pek iç açıcı değil. Bakın baklava. Kendileri yapıyorlar sanırım.
Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Dua ediyorlar orada. Hediye getiriyorlar onlara. Çok acayip bir şey ya. Şimdi diğer markete gidiyorum bulamadığım için. Sonbaharı çok seviyorum. Yapraklar dökülüyor. Ekim ayı zaten benim ayım. Ekim'de doğdum malum. Bakın Cadılar Bayramı süslemesi yapmışlar. İş kabaklar. Güzel, burada da var. Oturup resim çekinebiliyorsunuz. Ama çok pis. Parkın güzelliği, rengi o kadar güzel ki. Yalnız dikkatimi çeken benim dışında tişörtlü olan hiç kimse yok. Sadece ben tişört giymişim. Herkes bana böyle bakıyor. Aa bak arkamda biri var, etek giymiş. O ve ben, başka kimse yok. Çok tuhaf hissettim kendimi. Herkes dönüp dönüp bakıyor. Markete girdik. Şimdi sıcak çikolatam. Hava soğuk da olsa sıcak da olsa en vazgeçemediğim, en sevdiğim. Keşke kokusunu size aldırabilsem. Şimdi şuradan donat alabiliriz. Şu donat en sevdiklerimden, çok lezzetli. Bu ikili favori. Cadılar Bayramı için süsler gelmiş. Hello. Çok güzel değiller mi? İçim gidiyor şöyle süsleri görünce, yemin edebilirim yani. Türkiye'de yok çünkü Türkiye'de kutlanmıyor. Ama çocukluğumdan beri ben çok seviyorum. İşte yılbaşıdır. Halloween. Çok iyi değil mi ya? Şapka. Aslında bizim kedimize güzel olur. Kedimizi alabilirim. Bunun da var. Güzel çıkartmalar da var. Yani size göstermeseydim eğer olmazdı.
Çok iyi değil mi ya? Gözlüklü daha iyi. Aynı cadı gibi oldum. Şeker mi şaka mı? Bu. Alıyorum. Ay, çok güzel ya. Kartmalar. Boya kalemleri. Bu dolaptan ürünlerimizi alalım. Buranın bugünü çok seviyorum ya. Türkiye'de henüz görmedim. Eğer eşyanızla geldiyseniz, eğer eşyanızla markete gelirseniz şöyle dolaplar var numaralı. O dolaplara bırakabiliyorsunuz. Anahtarı var üstünde. Anahtarı da yanınıza alıyorsunuz. Marketçe rahatça ürün alabiliyorsunuz. Yani çıkarken de anahtarla açıyorsunuz dolabınızı, alıyorsunuz. Aynı yurt gibi. İşte burası bizim parkımız. Çoğunlukla yani hava sıcak olduğu zaman ben buraya geliyorum. Bu park bayağı uzun. Yani yürüyorum, hava alıyorum, kahve içiyorum. Hatta şurada bir tane kahve var. Oradan alıyorum kahve, oturuyorum, içiyorum. Şu fıskiye açıkken size halini göstermiştim. Bir keresinde denk gelmiştiniz çünkü. Burada deli gibi kaykay yapıyorlar. Yapmaya çalışıyorlar daha doğrusu. Bir de becerebilseler. İşte burada da yine bir kilisemiz var. Ama bu kiliseyi diğeri kadar beğenmiyorum. Rengi hoşuma gitmiyor. Diğerinin rengi çok güzel. Yani kısacası parkın ön kısmını çocuklu ailelere yapmışlar diyorum ben. Çünkü arka kısımda çocuk yok. <laughs> Yani oynayabilecekleri bir alan yok. Genelde hep büyük insanlar oluyor. Şurası da aşıklar için. Kalpli bir oturakları var.
Şu yukarıda gördüğünüz bir çan var ya, pek fazla görünmüyor. Gösteremedim. Ay o çan sürekli hiç durmadan durmadan çalıyor. Onun belirli aralıklı bir saati var. O saatte sürekli çan çalıyor. Gece gündüz hiç fark etmiyor. Şimdi şuraya oturacağım. Nasıl özlemişim, çok seviyorum. Gerçekten çok güzel sıcak çikolata. Her zaman, her saat içebilirim. Gece gündüz hiç fark etmez. Az önce size gösteremedim ya. Bakın. Çan tam olarak şuradaki şeyin içinde çalıyor o çan. Hiç susmuyor. Parkın genel durumu böyle. Dedim ya, bu kısım biraz daha yaşlılar için, gençler için sessiz, bu kısım ses yok. Üşüdüm artık. Ceketimi de giydim üzerime. Şimdi eve doğru yol alıyorum artık. Bakın içlerine çok güzel şekilde oyuyorlar ve mum koyup yakıyorlar akşamları. İsterseniz satılan yerler de var. Hatta siz oynuyorsunuz, satın alıyorsunuz. Neyse pis dedim, resim çekinmeyecektim ama yine de çekindim. Bunlar da çok güzel olmuşlar. Cadılar Bayramı'nı seviyorum ya gerçekten. Çok güzel süslemeler oluyor her yerde. Bir iki yere gittik, onları çekmiştim. Videonun sonuna onları da koydum. Onlara da bakarsınız. Çok güzel süslemeleri var. Hele en sona koyacağımı zaten bayılırsınız muhtemelen. Ben çünkü çok bayıldım. Bazen öyle bir an geliyor ki hani rastgele dışarı çıkıyorsunuz. Eşofmanlarınızda, yüzünüzde gram makyaj yok. O sırada pat bir bakıyorsunuz, ana! Fotoğraf çekilmelik yer var ama ne yazıktır ki tipiniz kötüdür. Resim çekinemezsiniz. Ben genelde çoğunlukla öyle oluyorum. Yani hani fotoğraf çekinsem bile onu kimseyle paylaşmayı düşünmüyorum. Çok yakınlarım hariç, çünkü o halinizi kimsenin görmesini istemezsiniz doğal olarak. O yüzden size sadece süslenmişlerin videolarını koyacağım. Ben yokum içerisinde. Sadece süslenmiş yerler var. Yurt dışında yaşamanın avantajlarından biri de işte böyle Halloween, işte yeni yıl, işte bunların Paskalyası var. Biz Türkiye'de kutlamıyoruz tabii ki ama yurt dışlarında kutluyorlar, süslüyorlar. Özel şeyleri var. Hani yurt dışını bu yüzden sevebilirsiniz. Videomu artık kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yeni bildirimlerden haberdar <laughs> olabilmek için zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Mutlu Cadılar Bayramı.
И нож вот этот красный, его не видно. И червяки. Вот если бы в школе такое делали, мозги. Да. Получилось.